De yeni bir gün, yeni bir heyecan ormanda. Shaco oynuyoruz. Karşımızda Nocturne var. Elomuz altın üç, altın ikiye çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar hemen şöyle kendi kuşlarımı alayım. Ondan sonra Nocturne'un mavisine doğru bir koşacağım. Şöyle bir skillimizi verelim. Nocturne burada. Şuradan bir atlasam. Vallahi yakaladık. Mavisini aldık. Tamam, hadi bakalım Noc. Var mı bir şeyin dostum bana? Yok. Tamam, hemen şuradan geriye hafif hafif bir topuklamaya başlayalım. Alt koridorda bir şeyler çıkar mı diye bir bakacağım. Şöyle biraz aksiyon olsun. Geliyorum dedim dostlar. Var mısınız? Çok bir şey yok gibi gözüküyor. Ancak şöyle bir kutumuzu atalım. Aurelion sola bir çalışalım. Korktu. Bir korkut. İlk kili çıkarmayı başardık. Kuşa bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Çok fazla bir tane hit yersen kuleden perişan olursun dostum diyelim. Ee, dostlar fena bir başlangıç değil. Nocturne'u biraz geriye düşürdük. Alt koridordan da bir kill çıkardık. Artık kendi ormanımıza dönelim. Ee, şuradan birkaç kamp keselim.